Başka bir isteğiniz var mı? Hayır hepsi bu. Cihan. Majestelerinin saraya dönmesine eşlik et. Ben yorgunum. Tamam. Gerek yok. Bu gece gelmeyeceğim. Burada uyuyacağım. Nasıl olur bu? Neden olmasın? Sen söyle Cihan. Bu saray kime ait? E, size efendim. Hmm. O halde söyle. Geceyi hangi cariyeyle geçireceğimi söylemek de benim hakkım. Öyle değil mi? Evet. İyi ya ben de bu geceyi burada geçirmeye karar verdim. Bu olur mu? Elbette. Görüyorsun. Bir hizmetkar bile bu basit kuralı biliyor ha? Sen nasıl bilmezsin? Çiyan, sen gidebilirsin. Emredersiniz. Benden istediğin ne? Artık beni tanıyorsun. Nefuz atmayı sevmem. Bir yıl önce sarayıma geldin evliliğimizi henüz tamamına erdiremedik. Buna da sebep sırf sana olan saygımdı. Ama seni istiyorum. Şimdi. Bana saygı duyduğunu söylemiştin. ki bana başka seçenek bırakmadın. Bu elimde değil artık. Eğer bu gece beni kabul etmezsen, yarın gece yine geleceğim. Ta ki sonunda, kendi rızanla benim oluncaya kadar... İyi geceler. Majesteleri, cüretimi mazur görün lütfen. Ama bugün buraya lübü oynamak için gelmediniz, değil mi? Sadece vakit geçirecek birini arıyorum. Bazı insanlar var ki Beni huzursuz ediyor. Bazıları geceleri beni uyutmuyor. Ama seninle Ladymin huzur bulduğumu hissediyorum. Anlaşılan o ki ben hala majestelerinin gözdesi bir cariye değilim ama aynı zamanda onu huzursuz eden bir cariye de değilim. Yine de bu benim için iltifatların en güzeli. Minda sen hiçbir zaman değişmedin. Her zaman açık sözlü oldun. Açık sözlülüğümden değil. Aslında haremin adetlerini iyi bildiğim için. Bu kraliyet haremini pek çok cariye girer ve çıkar. Herkes majestelerinin gözüne girmek için uğraşır. Mücadele ettikçe umutlar o denli büyür. O nedenle düşmek çok kolaydır. Tutku gözünüzü kör ettiğinde birinin zayıflıklarınızı görmesi, sizden kurtulması kolaylaşır. Bencil arzular yoksa kişi yalan olur. İzin verirsen seninle açık konuşmak istiyorum. Geçmişte yan devletini kurtarmak için Cao devletine saldırdığımda bunun Cao kralını ölüme götürmesini beklemiyordum. Şimdi söyle bana Lady Min Benden hiç nefret ettin mi? Majesteleri Ben artık sizin cariyenizim Ana vatanımı düşünmüyorum Burada vaktimi Saray bahçesindeki çiçeklere bakarak Devlet işlerine karışmayarak Huzur içinde geçiriyorum Majestelerinden nefret etmek haddim değil hmm. Dürüst olacağım Kral Şehan'ın tahta çıkması benim istediğim bir şey değildi. Ben Prens Cia'yı her zaman akıllı ve yürekli bulmuşumdur. Ve becerikli. Tahta o çıksaydı bu Cava halkı için iyi olurdu. Fakat Kral Şia'nın annesi merhum kralın tek gözdesiydi. Artık ne devlet ne de Cao ordusu Prens kontrolünde olmayacak. Çocukluğumdan beri bildiğim bir şey var. Cihan bana hep en <laughs> çok seni sevdiğini söylerdi. Bir gün kral olsun ya da olmasın. Sen onun sevdiği kadın olacaktın. Benimle Çin'e gelmeye karar vermen beni gerçekten çok şaşırtmıştı. Kral Xian Küstah'ın tekiydi, ciddiyetten uzak, aşırı kibirli. Ne olursa olsun majesteleri onun sözünü dinlememeli. Her kralın bir haremi, eşleri ve cariyeleri vardır. Çin devletine gelmek veya Çao'da kalmak... İkisi arasında fark yok. Doğru söyledin. Majesteleri odama zihnini boşaltmak için geldi. Sanırım oyunumuza dönmek çok daha iyi olur. Tamam. Tamam. Leydim, Hı? ben çok korkuyorum. Neden korkuyorsun? Majestelerinin yine bu odaya dönecek olmasından efendim. Majesteleri bu gece de gelecek. Bunu biliyorum. Leydim, bunu söylememe izin verin lütfen. Majestelerinin dün gece söylediği her şey doğruydu. Bu saray, bu harem ona ait. Her şey olduğu gibi biz de ona aitiz. Haremdeki eşleride ve siz de öyle. Majestelerine aitsiniz. Leydin bu savaşı asla kazanamazsınız. Tamam Cihan. Seni dinleyeceğim. Onunla savaşmayacağım. Bunu duymak beni rahatlattı. Söz verdiğim gibi buradayım. Hazırlığını yaptın mı? Bugün öyle güzelsin ki. Sana söyledim. Rızanla benim olacağın güne kadar bekleyeceğim dedim. Bu gece için ne diyorsun? Kendi rızanla benim olacak mısın? Majesteleri ne sanıyor? <laughs> Zannım odur ki ikimizi de öldürmeye niyetlisin. Önce benim canımı alacaksın. Sonra kendi canını. Ama Tianmin'i hiç düşündün mü? Ben düşündüm. Bu yüzden onu saray dışında bir yere gönderdim. Ne zaman oldu bu? Benim neden haberim yok? Ne kadar az insan bilirse, o kadar iyi. Bir süre önce kaçırılmak istendi. Zanlı ya da zanlılar hala buluramadı. Tedbir amacıyla onu saray dışında bir yere yolladım. Onu korumaya çalışıyorum. Bu senin söylediğin. Gerçekte Tianmin'i bana karşı kullanıyorsun. Çünkü Tianmin sende olduğu sürece... ...kaçamayacağımı biliyorsun. Evet bu doğru. Senin için yaptım. Seni burada, Sarayda tutabilmek için. Ama endişe etme. Tianmin'i sonsuza kadar saklamayacağım. Bir süre sonra geri getireceğim. Böylece oğlunla tekrar birleşirsin. Bana oğlumla şantaj yapıyorsun. Bu şantaj değil. Seni ve Tianmin'i koruyorum. Savaş zamanı prensler güvenlik için başka yere gönderilir. Bu temel bir prensiptir. Senin için savaşta olduğun bir ülkeyim. Ben sadece seni istiyorum. Sana sahip olmak istiyorum. Kalbini fethetmek. Bu altı devleti fethetme arzumla benzer bir duygu. Merak etme. Tianmin'e zarar vermeyeceğim. O benim halefim. Onu her zaman koruyacağım ve bunu bir tek ben yapabilirim. Toka sadece tokadır. Bunu saçını toplamada kullan. Siz gidebilirsiniz. Büyük ana kraliçem, cariyeliğini çok ileri gittiğini düşünmüyor musunuz? Açık sözlülüğümü bağışlayın ama majesteleri ona fazla yüz veriyor. Kraliçem, Muhafızan gerçekten de cariyeliğinin abisi ise eğer bu birlik olup majestelerini kandırdıkları anlamına gelmez mi? Bu da suçların en büyüğüdür. Bir diğer konu da cariyeliğini kralın önünde muhafız koruyacak kadar ileri gitmesi. Gerçekte sadece iki arkadaş olmadıklarını nereden bilelim? Bu doğru da olsa saraya girmeden önce ne tür ahlaksızlıklar yaptıklarını bilmemiz mümkün değil. Hmm. Onun kadar basit bir aileden gelen bir kadın için bu pekala yüksek bir ihtimal. Kesinlikle öyle haklısınız ana kraliçem. Cariyeli, kaba saba ve eğitimsiz bir kadın bizim kurallarımızı anlamıyor bile. Ama öte yandan majesteleri onu cezalandırmadı. Bu beni gerçekten çıldırtıyor. Neden endişeli olduğumu anladığınızı umarım. Üzülme, canını sıkma. Biliyorsun, kralın doğum günü kutlamaları yakın. Teamüllere göre... Cariyenin bu kutlamalarda majestelerine gösteri yapması gerekir. Vakti gelince haddini nasıl bildireceğimi biliyorum. Ana kraliçem, gerçekten de o kadını cezalandırmanın bir yolu var mı? Ah. Cezamı verin ana kraliçem. Saraydan izinsiz ayrılmam yanlıştı. Haremde büyük sorunlara neden oldum. Eğer haddimi bildirmek istiyorsanız söyleyecek bir sözüm yok. <laughs> Seni cezalandırmaktan ziyade bana bir söz vermeni tercih ederim. Bu daha yerinde olur. Elbette ana kraliçem. Senin de bildiğin gibi Majestelerinin doğum günü kutlamalarına az kaldı. Adet olduğu üzere imparatorluk müzisyenleri müzik yapar ve birkaç nedime majesteleri için dans eder. Bu bizim harem geleneğimizdir. Senin saraydan izinsiz gidişin majestelerini gücendirdi. Haremde seninle ilgili çok söylenti var. Bunların hiçbiri göz ardı edilemez.'' Ana kraliçe benden ne yapmamı istiyor? Sen zeki bir kadınsın. Benim bir fikrim var. Uzun uzun düşündüm ve majesteleri için doğum gününde dans etmenin uygun olacağına karar verdim. Bu söylentilere son verir. Ama ne var ki ben dansta iyi değilim. Unutmayalım ki bu majestelerinin doğum günü. Herkesin moralini bozacak bir şey olabilir. Endişe etmene gerek yok savaş sanatlarına mensup bir aileden geldiğini biliyorum. Çin halkı savaş sanatlarıyla ilgilidir. Kılıcınla bir gösteri yapabilirsin diye düşünüyorum. Eminim majestelerini ziyadesiyle memnun edersin. Evet, haklısınız. Cüretimi mazur görün. İzin verirseniz sizden bir şey talep edebilir miyim? Ha! Sözünde durdukça benden her şeyi isteyebilirsin. Altın, gümüş, bakır, her şey. Bunlar lüks şeyler. Hiçbirine ihtiyacım yok. O halde istediğin nedir? Benim ana kraliçeden tek isteğim Tianming'in güvenliğini sağlaması. Büyük Çin Sarayı gök kubbe altındaki en güvenli yer. Prens Tianming de majestelerinin oğlu ve halefi. Bu konuda için rahat olsun. Sizin de bildiğiniz gibi hamileyken yemeğime zehir kondu. Düşük yapmam için komplo kuruldu. Sonrasında Tiyamin saraydan kaçırıldı. Bulmamız günler aldı. Zanlıların kim olduğu bugün bile hala bilinmiyor kraliçem. Hal buyken sarayın güvenli olduğunu nasıl söyleriz? Majesteleri Tiyamin'i saray dışına gönderdi. Başka yerde büyümesini uygun buldu. Bir anne olarak oğlumu ayda bir kere görmeme izin var. Bu onun iyiliği için olsa fedakarlık yapıp duygularıma gen vururum aristokrat bir aileden gelmiyorum. Eğer alın yazım, sarayda ölmekse bundan asla hicap duymam. Fakat Tianmin Büyük Çin'in veliahtı. Sizden tek isteğim, günün birinde Tianmin'in canına kastedilecek olursa, ana kraliçenin onun yanında yer almasıdır. Endişen olmasın. Bu sözü verebilirim. Biri Prens Tianmin'e art niyetle yaklaşırsa, Yaşadığım sürece onu hep koruyacağım. Zarar vermek isteyen cezasını bulacak. Teşekkür ederim kraliçem. kardeşim. Saraydan izinsiz ayrıldığın için ana kraliçe seni cezalandırmadı. Dahası doğum günü kutlamalarında majesteleri için dans etmeni istedi. Bunda bir iş olabilir. Sadece bir dans. Ne yapabilirler ki? Ayrıca ana kraliçeyle bir anlaşma yaptım. Dans sözümü tutarsam o da Tianmin'i koruyacak. Ona zarar vermeye kalkan kim olursa olsun merhamet etmeyecek. Sözümü tutmak zorundayım. Tianmin'in güvenliğini sağladın. Seninkini kim sağlayacak? Abi, endişe etme. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.